Aşkım, biraz işlerim böyle hafifleyince tatile mi gitsek?
Hı. Gideriz.
Ne oluyor?
Bu ne böyle?
Ulan ahlaksız seni.
Hüseyin amca ne yapıyorsun?
Hüseyin amca.
Dur. Sakin ol.
Sen nasıl terbiyesiz bir adamsın lan? Nasıl ahlaksızsın? Nasıl yaparsın lan bunu kızıma? İnsan içine çıkamayacak duruma geldik lan.
Hüseyin amca bir sakin olur musun? Bak kalbini kırmak istemiyorum.
Ulan sana kapımı açtım lan. Evime girdin lan. Nasıl yüzümüze baktın lan? Utanmaz herif. Lan bir de ben seninle iş yapmaya kalktım lan.
Betül sen içeri gider misin?
Yaman.
Betül içeri gider misin hadi? Hüseyin amca sövdün saydın rahatladın mı? Ha?
Lan var ya. Ben bir de seni yere göğe sığdıramıyordum lan. Adam değilmişsin oğlum. Adam değilmişsin.
Hüseyin amca bak. Eğer bir günah keçisi arıyorsan gel devam et. Hatta bir tane suratıma patlat rahatla tamam mı? Ama bak senin kızın Hande ile bizim yaşadığımız her şey karşılıklıydı. Kimse kimsenin hayatıyla oynamadı. Anladın mı beni? Hatta ben senin kızına iyilik yaptım. Sevmediği bir adamla evlenecekti. Engel oldum. Bak ayrıca iş mevzusuna da gelirsek yol yakınken sen dön tamam mı? Ben de senin harcını borcunu sileyim. Sen sağ ben selamet. Lütfen.
Hüseyin amca. Yaman artık evli barklı bir adam. Geçmişte olan her şey geçmişte kaldı. Biz kendimize tertemiz bir sayfa açtık. Aile olduk biz. Ve lütfen bundan sonra kimse benim kocamı geçmiş günahlarıyla yargılamasın.
Ulan var ya. Sen yat kalk şu kıza dua et. Yoksa ayaklarının altına çiğnerdim lan seni.
Hüseyin amca sen bir otur düşün. Biz seninle ondan sonra konuşalım tamam mı?
Hadi lan! Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Hadi ben bilmiyordum. Düşünemedim, kördüm. Peki ya sen? Hem biliyordun hem de nasıl bakabildin böyle bir adamın yüzüne?
Beni suçlayarak vicdanını rahatlatmaya çalışma Azade. Genel müdürlük meselesinden sonra öğrendim ben bu durumu.
Peki öğrendiğinde ne oldu? Ne oldu? Onunla çalışmaya devam ettin. Suratına tükürüp kovabildin mi şirketten?
Seni evlat yerine koyduk biz. Okuttuk, büyüttük. Sen nasıl benim oğlumun nişanlısına göz dikersin? Hayatta başka kız mı kalmadı diyemedin mi? Ha? Ferit'e, oğluma nasıl böyle bir hainlik yaparsın? Namussuz, ırz düşmanı diye hesap soramadın mı? Tabii soramazsın. Soramazsın çünkü sen profesyonel yöneticisin. İş hayatınla özel hayatını birbirine karıştırmazsın. Senin oğlun yanar, kül olur. Senin parana puluna hiçbir şey olmaz.
Konuşmadın mı zannediyorsun? Ha? Hesap sormadın mı düşünüyorsun?
Sordun, sordun da ne oldu? Niye bu adam hala bizimle çalışıyor? O şirkette benim oğlum yok. Niye bu adam hala bizden maaş alıyor?
Ferit'i sen kovdun şirketten. Yine ben mi suçluyum yani? Bak, konuştum tabii ki. Elbette hesap sordum Yaman'dan. Ben mutlu muyum sanki bu düştüğümüz durumdan dedi. Ben ta başından beri Hande'yi seviyordum. Ferit'ten bile önce dedi. Ama Ferit bunu görmedi. Benim sevdiğim kızı benim elimden aldı dedi. Ve Ferit bunu görmedi. Hani biz kardeştik dedi. Hani kardeştik? Ben aklımla duygum arasında kaldım. Sevmek suç mu Adnan amca dedi. Sevmek suç mu? Ben bocaladım. Büyük bir günah işledim. Şimdi pişmanım dedi. Ve Betül'le yeni bir yola girdiklerini anlattı bana. Ne yapabilirdim Azade? Söyle bana başka ne yapabilirdim ben?
Sana masallar okudu. Sen de güzel güzel dinledin. O masallarla uyudun.
Seven insandan günah sorulmaz. Söyletme beni şimdi. Bak, ben Feraye'yi bıraktım sana geldim. O zamanlar sen bana deli gibi aşıktın. Gözün benden başka hiç kimseyi görmüyordu. Feraye gelip o zaman sana deseydi, sen sevdiğim insanı elimden aldın. Adnan benim deseydi, sen bırakır mıydın?
Seni bırakmadığım her güne lanet ediyorum ben şimdi.
Adnan Bey. Adnan, göğüste sıkışma hissediyor musun? Ya da kolda uyuşma?
Yok, iyiyim ben. Bu konakta insan ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiyim işte.
Kalpte kemik yoktur ama en çok orasıdır kırılan yer. Hadi gel biraz yürüyüşe çıkalım. İyi gelir.
Güzel şeyler birdenbire olurmuş. Sen de benim hayatıma birdenbire girdin. Hiç görmediğim güzellikleri birdenbire kattın. Doğan güneşte biz varız artık hayat ortağım. Yüzüne su çalan bir okul çocuğunun uyanışında, yuvasına yem götüren karıncanın minicik adımında, her şeyde biz varız artık. Annesine tutunan bir bebeğin kalp atışında biz varız. İkimiz, sen ve ben, Ayşe ile Ferit. Yüzüne vuran bu aydınlık üçümüzün umudu olsun sevgilim.
Farkında mısın Yaman? Dönüp dolaşıp sana geliyorum. Seni arıyorum. Ne zaman tökezlesem, çukura düşsem, senin orada olacağını, beni kurtaracağını biliyorum çünkü. Beni içinde sen büyüttün. Sonra da sokak ortasına bırakıp gittin. Artık ne seni suçlayabilirim ne de kendimi. Bu gece her şey ortaya çıktı. Biz kaybettik. Düğün öncesi beni öpen sen. Sana karşılık veren ben. Hiçbir sır sonsuza kadar saklı kalmazmış. İkimiz de kaybettik. Onlar kazandı.
Kalp Yarası A T V'de.